İlişkiyi çok hızlı bir şekilde toksik hale getiren burçlar hangileri biliyor musunuz? Yaklaşın, anlatıyorum. Saydığımız burçları yükseleninize göre de izlemeyi unutmayın. Aslanlar sevildiğini her daim hissetmek ister.
Lan böyle her kıvılcımda yangın çıkartıp benim mi sana koşmamı bekliyorsun?
Bu nedenle sürekli sizi sınar.
Yok böyle bir dünya.
Sen o gece sofrada çıkarttığın kıvılcımın böyle küçücük mü olduğunu zannediyorsun ha?
Ancak bu sınavlarda ilişkiyi toksik hale getirir. Ortada bir şey olmasa bile yarım cevaplarla sizi kıskandırmaya çalışabilir veya durduk yere kıskançlık krizi çıkartabilirler. Akrepler didişmeyi severler.
Bağırma. Bana sen eğer gevinlik yapmasaydın biz hallederdik.
Tartışmalar, inatlaşmalar onların enerjisini arttırır. Bu nedenle kendinizi her an ne ara başladığını bilmediğiniz bir kavganın içinde bulabilirsiniz.
Sen niye geldin buraya?
İşin ilginç yanı, bu tartışmalar ona yaşadığını hissettirir.
Sen niye geldin buraya?
Seviyorum, var mı?
İşte ve sosyal hayatta çok daha enerjik olurlar. Yengeçler ilişki odaklıdır.
Günaydın kelebek.
Her şeyi sizinle yaşamak isterler. Hayatınızda ailenizden bile önce o gelmelidir.
Ya çok tatlısın ya.
Kalan zamanlarda diğer hayatınızı yaşayabilirsiniz. Peki sizin hayatınızdaki toksikler kimler? Yorumlarda buluşalım.